Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yaptığım evi göstereceğim. Bu ev benim işime gerçekten çok yarayacak arkadaşlar. Çünkü ben bu evle minişler minişimi bir gün çekmeye çalışıyorum ama da yakın zamanda gelecek. Bu ev arkadaşlar 4 yerli, yani bahçesinde sayarsak 4 odalı. İsterseniz bahçesinden başlayalım. Bu bahçeyi arkadaşlar minişler boş, o kadar boşuna mı bekledimden görebiliriz. Beklediğimde kullanmıştım. Zaten bu bahçeyi çok önceden yapmıştım da arkadaşlar. Diğer odaları sonradan yaptım. Göstereyim bahçeyi. Şurada bir tane ağaç var arkadaşlar. Bir göl, köprü, yerler yeşil. Bu arada arkadaşlar şuradaki çiçek pulları ne işe yarıyor? Ben bunlara çiçek yapıyorum arkadaşlar. Burada da arkadaşlar hani Kinder sürpriz yumurtaları var ya, onlardan çıkan bir kaykay. Ben de onu bahçeye koydum. İsterseniz şimdi mutfağa geçelim. Mutfakta arkadaşlar şöyle bir kapı var. Hadi gidelim. Tamam, geçiyorum. Evet arkadaşlar, aslında mutfakta pek bir şey yok. Burada yemeklerini yiyorlar. Aslında bu bir fincanlık bir tane setten çıkmıştı ama ben bunu buzdolabı olarak kullanıyorum arkadaşlar. İçinde mısır bile var. Şu an açmayayım çünkü kamerayı tutuyorum. Burada da yemekler yapılıyor. Bulaşıklar yıkılıyor. İsterseniz şimdi en sevdiğim yere, çocuk odasına geçelim. Evet arkadaşlar, bunlar Şekerle Kitty ikizler arkadaşlar. Kardeşler. Şeker ablası çünkü boy olarak ondan büyük. İsterseniz göstereyim hatta. Şöyle bakın, boy olarak ondan büyük. Şöyle yatağa koyalım. Kitty'ye böyle arkadaşlar kartondan bir şey yaptım. Kaplamalarla da kapladım. Şurada simli bir tane hani yatakların üstünde olur ya, ondan var. Burada bir tane toka kutusu var arkadaşlar. İçinde bir sürü toka var. Şu an dağıtmak istemiyorum. Burada bir tane kurdele var. Bunu da başlık olarak kullandım. Bir tane yastık, legolardan yatak yaptım ve burada Şeker yatıyor. Annesi de onu uyandırmaya çalışıyor. Burada iki tane oyuncak var. Makyaj masası, iki tane ayna var. Bir tane de tarak var. Burada arkadaşlar ödevlerini yapıyorlar. Burada bir tane de telefon var. İsterseniz oturma odasına geçelim. Evet arkadaşlar, oturma odasında böyle Kitty ve Şeker'in babası oturuyor. Max oturuyor. Burada bir masa var. Ben bunu not defterine yapmıştım. Masa bulamadım çünkü. Üstüne de böyle simli bir şey koydum. Bunları da yine kapladım. Hatta buraya böyle açılabilen bir kapı yaptım. Şöyle şunu alalım. Burada arkadaşlar bunları nereden yaptım diye sorarsanız ben gözlük kullanıyorum arkadaşlar. Gözlüklerin kaplarından yaptım. Çünkü çok güzel bence oturak olarak böyle kapanıyorlar hem de.
Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de. Görüşmek üzere.